G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem gününde küresel piyasaların gündeminde özellikle Çin ekonomisine yönelik kaygıların yer almaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Yayınlanan rakamlara göre sanayi şirketlerinin karları yaklaşık dört yılın en sert gerilemesini kaydetti Çin'de ve ülkeden kötü ekonomik veriler gelmeye devam etti bu paralelde. Çin ekonomisinin hız kestiğine yönelik kaygıların ön plana çıkmasıyla birlikte piyasalarda tabii ki varlık fiyatlarında da önemli değişimler izledik. Yen, Japon yeni görece daha güvenli bir varlık olduğu düşünüldüğü için değer kazandı dolar karşısında. Petrol fiyatları ise talebin zayıflayacağı yönündeki düşünceyle baskı altında kalmaya devam etti. Özellikle bakır altı yılın en düşük seviyesine doğru yine talebin zayıf kalacağı yönündeki düşünceyle birlikte ilerledi, düşüş kaydetti. Çin tarafından gelen bu haberler ve bu algıyla birlikte Avrupa borsalarında bu sabah aşağı yönlü hareketlerin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Son olarak değerlendirdiğimizde Almanya ve Fransa borsalarında kayıpların yüzde birin üzerinde, özellikle Fransa'da yüzde bir buçukluk bir e, gerileme olduğunu ifade edebiliriz. Çin, Çin ekonomisine yönelik kaygılar global hisse senetleri piyasasında baskı yapan temel unsurlar arasında yer alıyor. Yen'den bahsetmiştik. Özellikle Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın bu sabah yaptığı değerlendirmeler vardı. İhtiyaç olduğu takdirde para politikasını ayarlamaktan çekinmeyeceklerini ifade etti. Ancak bahsettiğimiz gibi küresel piyasalarda yenin değer kazanımı dolar karşısında e, bu konuşmaları, bu açıklamaları gölgede bırakan bir e, şekilde ilerledi diyebiliriz ve dolar yen paritesinde aşağı yönlü hareketler e, incele, e, izledik. Diğer taraftan değerli madenlerde de özellikle Çin tarafında yavaşlayan ekonomiyle birlikte talebin zayıf kalacağı düşüncesi baskı yapan bir unsur oldu. Petrol bunların başında, bakır, e, bakırla birlikte dikkat çekti diyebiliriz. Diğer taraftan İsviçre'de değerli metal işlemlerinde fiyat manipülasyonu iddiasıyla bazı bankalara soruşturma başlatıldığı yönündeki haberde yine e, değerli madenler tarafında yakından izleniyor. Dolar endeksine baktığımızda Ee, özellikle haftanın başlangıcıyla birlikte salınım hareketlerinin genel itibariyle etkili olduğunu söyleyebiliriz. Asya seansı içerisinde yükselişler kaydedilmişti fakat sonrasında Avrupa seansının başlamasıyla birlikte e, bir miktar gerileme gördük dolar endeksinde, bir salınım hareketi gerçekleşti. Burada Euro tarafından gerçekleşen fiyat değişimlerinin de etkili olduğunu belirtmekte fayda var. Avrupa Merkez Bankası üyelerinden Lautenscher'in Shagler'in yaptığı açıklamada varlık alımlarını arttırmayı konuşmak için şu anda erken olduğunu belirtti. Bunun altını çizdi. Euro'da bir miktar yukarı yönlü hareketler gördük. Tabii ki önemli noktalardan bir tanesi olduğunu belirtmekte fayda var. E, Avrupa Merkez Bankası'nın da önümüzdeki haftalarda atacağı adımlar büyük bir önem taşıyor. Sadece A B D Merkez Bankası'nın para politikası değil, bu cephedeki gelişmeler de yine mercek altında kalmaya devam ediyor diyebiliriz. Ancak A B D Merkez Bankası başkanlarından, e, üyelerinden gelecek açıklamalar günün devamında yakından izlenecek. Bunu da belirtmekte fayda var. Gün içerisinde yönetim kurulu üyelerinden Fed'in Tarullo bazı değerlendirmelerde bulundu. Para politikasına değinmedi Tarullo, fakat büyük sigorta şirketleri için sermaye kurallarının sertleştirilmesi yönünde bir görüş bildirdiğini ifade edebiliriz. Diğer enstrümanlar tarafında özellikle Türk lirasına baktığımızda Çin ekonomisine yönelik kaygıların risk iştahını azaltmasıyla birlikte liranın değer kaybeden para birimleri arasında yer aldığını ifade edebiliriz. Avrupa seansı içerisinde dolar T L'de de yukarı yönlü hareketler dikkat çekti. Sterlin değer kazanan para birimleri arasındaydı dolar karşısında. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırımına ilişkin spekülasyonların basında yer almaya başlamasıyla birlikte özellikle sterlinin e, Fed e, dolar karşısında değer kazandığını belirtmekte fayda var. Günün devamına baktığımızda ise yurt içi piyasalarda kapasite kullanım oranı ve imalat güveni verileri izlenecek. Saat on beş otuzda Federal Açık Piyasa Komitesi üyelerinden ve New York Fed Başkanı William Dudley'nin bir konuşma yapması bekleniyor ki A B D'deki enflasyon beklentilerine ve faiz arttırım zamanlamasına ilişkin değerlendirmelerde bulunabilir Dudley. on beş otuzda Dudley'nin konuşması başlarken e, önemli veriler de yayınlanacak A B D için. Cuma günü yayınlanacak özellikle tarım dışı istihdam değişimi verisi öncesinde piyasa beklentilerini şekillendirebilecek datalar gelecek. Çekirdek tüketici fiyat endeksi, özellikle P C E fiyat endeksi bu bağlamda önemli veriler arasında diyebiliriz. Kişisel gelir ve kişisel harcama rakamları da yine bahsettiğimiz gibi kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi ile birlikte yakından takip edilecek. Saat on yedide ise beklemedeki konut satışları izlenecek. yirmi otuzda F O M C, bir başka F O M C üyesi Evans'ın değerlendirmelerde bulunması bekleniyor. Bahsettiğimiz gibi Fed'in faiz arttırımına ne kadar yakın olduğuna ilişkin ipuçları verebilecek Cuma günkü istihdam raporu öncesinde bugünkü veriler yönü belirleyebilir dolar tarafında. O yüzden dikkat etmekte fayda var bugünkü rakamlara. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.